Çok kar yağan yerlerimiz var mesela Uludağ merkez olsun, İnegöl Domaniç bağlantı yolu olsun, Kocaeli geçidi olsun. Gece gündüz 7/24 mesai saati gözetmeksizin çalışıyoruz, orada görev yapıyoruz. Karla ve buzla mücadele için şubemizden çıkış yapıyoruz.
Yolu açıyoruz ve sevenleri sevdiğine kavuşturuyoruz.
Biz zorlu kış şartlarına araçlarımızla hazırız yani.
7/24 ayakta olacağız. Hem araçlarımızdaki çalışma arkadaşlarımız hem araçlarımız, tam dinamik bir kadromuz var.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı kar küreme ve buzla mücadele araçlarıyla kışa hazır durumda.
Kışa hazırız.
Vatandaşımıza hizmet vermek için gidiyor.
Bu makine Rize'ye gidiyor.
Nevşehir'e gidiyor.
Sonucunda hep amacımız vatandaşımızın, milletimizin daha iyi koşullarda, daha güvenli yaşaması için bu çalışmaları yapmaya devam edeceğiz.
Bu makine çok amaçlı bir makine. Kışın kar mücadelesi, yazın kanal kazıcı olarak kullanıyoruz. Her işimize yarayan bir makine. Yapmadığı iş yok.
Hangi mevsimde olursak olalım emniyet kemerimizi takmayı lütfen unutmayalım. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ise zorlu şartlarda tüm yeni araçlarıyla hizmete devam edecek. Şimdiden herkese güvenli yolculuklar.